Yara almış bir ilişkiyi iyileştirmek için bağışlamaktan daha fazlası gerekebilir.
Sonunda onu affedebildim. Ama bundan sonra hayatımda onunla ilgili hiçbir şey olmasını istemiyorum.
Biri bize karşı yanlış yaptığında ve ilişki zedelendiğinde bağışlamak durumu düzeltmenin en önemli adımıdır. İyileşmeye başlamak için temel adım budur. Ancak hata yapan tarafı affedip azat ettikten sonraki adım, onunla olan ilişkimize yatırım yapmaya, ilişkiyi düzeltmek için çaba göstermeye kararı vermektir. Göstereceğimiz bu çaba ve yatırım, tam anlamıyla iyileşmeyi ve tamamlanmayı deneyimlememize yardımcı olur. İsa'nın Luka altıncı bölümdeki sözlerine kulak verelim. Şöyle diyor: Düşmanlarınızı sevin, sizden nefret edenlere iyilik yapın. Size lanet edenler için iyilik dileyin. Size hakaret edenler için dua edin. Amacımız ilişkiyi yeniden inşa etmek olmalı. Hatta ilişki tekrar bağlantı kurmanın mümkün olmadığı bir durumdaysa bile, o insanın hayatı için iyilik dileyebilir, dua edebiliriz. Kutsal Kitap, kötülüğe yenilmeyip kötülüğü iyilikle yenmemizi buyurur. Kötülüğe nasıl iyilikle karşılık vereceğinizin pratik yollarını düşünün. Size acı vermiş olan insanların yaşamına fayda sağlamak için ne yapabileceğiniz konusunda Rab'den size rehberlik etmesini isteyin. Yüreklerin Uyanışı, Onu Aramak serisini dinlediniz. Esen kalın.